Evet, güzel bir double ekranı yakaladık. Bakalım sonumuz ne olacak? Hadi şimdi ilk kere fazla yemeden atsın. Gerçi ekran çok kötü, atmasın ya. Değil mi? Yani yazık, double orada gitmesin bari. Bugün durumumuz ne? Sıkıntı yok herhalde.
Var ya, ama olur mu? Verdiğinden fazlasını.
Evet. Yazık ya vallahi. Yazık oldu ama neyse. Belki içinde atar bir şeyler şimdi. Bu ne ya, 50-50.
88.
Vallahi çarpı 2 boşuna gitti. Olsun. Görüntü oldu en azından. Gelemeyenler için de iyi oldu. Herkese iyi seyirler. Şansınız bol olsun. Şunu şey yapsın bakalım. Evet.